Var. İşletmelerimizin bu konuda önlem almaları gerekiyor. Yapılan denetimlerde bazı kantinlerde kendine ait tuvalet ve temizlik lavabosu bulunmamakta, ayrıca bulaşık lavabosu çok amaçlı olarak kullanılmaktadır. Bir el yıkama veya dezenfeksiyon ünitesi bulunmamakta. Kantin iç ve dış temizliği uygun temizleyicilerle yapılmalıdır. Bazı kantinlerimizde dezenfektan madde bulunmadığı görülmektedir. Yani hatta dezenfektanın ne olduğu konusunda fikri olmayan kantincilerimiz de var maalesef. Bunun yanında gerçekten biraz önce belirttiğim gibi görevini hassasiyetle yapan arkadaşlarımız da var. Onlara teşekkür ediyorum. Kantin işletmeciliği yapan kişilerin belli bir olgunlukta ve eğitimli, güvenilir insanlardan seçilebilinmeli. Geleceğimiz olan çocuklarımızın beslenmesini emanet edildiği kimselerin yeterli eğitimde olduğundan emin olunmalıdır. Yapılabilecek küçük bir araştırmayla biraz önce arkadaşlarımız da değindi kısaca. Okul kantininde çalışan insanların iyi niyetli olmadıkları takdirde ne gibi geri dönüşü olmayan olaylara sebebiyet vereceğini hepimiz göz önünde bulundurmalıyız. Bu konuda eğitimcilerimiz, velilerimiz ve kantin işverenlerimiz uyanık ve eğitimli olmalı. Geleceğimiz olan çocuklarımızı koruma güdüsüyle hareket etmeye devam etmelidir. Ambalajsız ürünlerin hazırlanması ve sunumu sırasında temiz bir eldiven kullanılmalıdır. Kantinde kızartma yapılması veya kızartılmış ürünlerin satışı kesinlikle engellenmelidir. Bu da biraz önce beslenme ilkeleriyle ilgili bir husus bu. Üzerinde durulması gereken bir konu. Öğrencilerin okul dışına çıkarak okul kantini dışında alışveriş yapması veya orada hazırlanan ürünleri tüketmesi kesinlikle engellenmelidir. Yani biz okul kantinleri üzerine bu kadar giderken öğrencilerin bir şekilde dışarıya çıkıp işte bakkaldan şuradan buradan apar topar bir şeyler alıp geri dönmesini ve bu şekilde beslenme yoluna gitmesi de oldukça ciddi bir risk ve tehlike oluşturmaktadır. Hatta kantinler bir anlamda okul idarecilerimizin gözetimi altında olduğu için dışarıdaki yerlere göre daha güvenlidir yani. Temiz ve uygun iş önlüğü, bone kullanılmalı, el, tırnak, saç, sakal temizliğine azami özen gösterilmelidir. Satış ve servis sırasında kantin görevlileri dışında kesinlikle satış ve servis sırasında kantin ortamına kantin görevlileri dışında kişilerin kesinlikle girmesi, yiyecek hazırlama bölümüne müdahale etmesi engellenmelidir. Kirlenmiş, kokuşmuş, son tüketim tarihi geçmiş, ambalajı yıpranmış ürünler biraz önce belirttiğimiz gibi farklı bir yerde bulunmalı ve bunlar okul idarecileri ve yetkilileri tarafından günlük denetimi yapılmalıdır.
Kantin çalışanları göreve başlamadan önce sağlık muayenesinden geçmelidir. Bu çok önemli. Göreve başladıktan bir müddet sonra sağlık muayenesine gitmesi arkadaşımızın hiçbir şey ifade etmiyor maalesef. Varsa bir sıkıntısı önce bu muayenesini yaptırıp işletmeye gelirse arkadaşımız tedbirimizi önceden almış oluruz. Yani göreve başladıktan bir ay sonra, 2 ay sonra arkadaşımızın gidip portör muayenesi yaptırması ve bu muayene sonucunda bulaşıcı bir hastalık taşıdığını farz edelim. Bunun geri dönüşü yoktur yani. Birçok öğrencimize bu şekilde hastalığı bulaştırmış oluruz. Onun için arkadaşımız göreve başlamadan önce portör muayene kartını alıp öyle gelmelidir kantine. Okul kantinlerinin kontrolsüz, kalitesiz ve daha da önemlisi sağlıksız ürünlerin satıldığı mekanlar haline gelmesi, geleceğimiz olan çocuklarımız için büyük tehdit oluşturacaktır. Bunu hepimiz takdir ediyoruz. Enerji içecekleri, enerjisi azaltılmış içecekler, kola ve benzeri yüksek şeker içeren içecekler, meyve suyu içeriği bulunmayan aromalı ve boyalı içecekler çocuklarımızdan uzak tutulmalıdır. Okul kantinleri sağlıklı beslenme üssü haline getirilmelidir. Yani okul kantinleri sağlıksız beslenmenin değil de sağlıklı beslenmenin merkezi haline getirilmelidir. Beslenme ile ilgili arkadaşımız çeşitli bilgiler verdiği için ben bu kısımları kısa geçiyorum. Yalnız burada değinmek istediğim bir nokta var. İlkokul çağı öğrencilerimiz genellikle kahvaltı yapmadan okula gitmekte. İlk ve ikinci öğününü okulda tüketmekte. Daha sonra eğer ailesi de çalışıyorsa okuldan çıktıktan sonra evine gitmekte ve yine apar topar kendine bir şeyler hazırlamakta. Böylece günlük beslenmesinde 3 öğünü sağlıksız ve dengesiz bir şekilde yapmaktadır. Dördüncü öğün ancak ailesi eve geldikten sonra olmakta, o zaman da çocuğun iştahı kalmamaktadır. Böyle bir döngüye giren çocuğun sağlıklı bir beslenmeyle, sağlıklı bir zihinle eğitim hayatına devam etmesi düşünülemez. Okul çağında rafine şekerlerin azaltılması oldukça önemli, önem arz ediyor. Özellikle okul dönemi, yani 6-12 yaş arası dönem çocuklar için hızlı büyüme ve gelişmenin başladığı bir dönemdir. Dolayısıyla çocuğun beslenmesini aile ve okul yönetimi birlikte yönlendirmeli, beslenme alışkanlığı doğru şekillendirilmelidir. Bu dönemde kazandırılacak doğru beslenme alışkanlıkları çocuğun hayatı boyunca devam edecek sağlıklı bir gelişimi meydana getirecektir. Yanlış beslenmenin meydana getireceği çeşitli rahatsızlıklar var. Kısaca bunlara da değinmek istiyorum. Anemi yani kansızlık, işte kemiklerde zayıflık, düşük kalorili gıdaların alımı, obezite, damar sertliği, eksik beslenme, diş çürükleri ve fast foodların yaşantımıza girmesiyle birlikte mide ve bağırsak sistemi başta olmak üzere çeşitli sindirim sistemi hastalıkları artmaktadır.
Yapılan araştırmalar okul çağındaki her 10 çocuktan ikisinin obez olduğunu gösteriyor. Bu durumda ailelere düşen önemli bir görev çocuklarını yüksek kalorili yiyeceklerden uzak tutması ve spora yönlendirmesidir. Çünkü obezite çocukluk çağında başlamaktadır ve yeterli önlem alınmazsa bu çocukların büyük bir bölümü özellikle ergenlik çağında obez olmaktadır. Türkiye'deki okul çağı çocuklarının beslenme alışkanlıkları kaygı verici bir tabloyu ortaya koyuyor. Özellikle okul çağındaki çocuklarımızın %60 ila 85'i kahvaltı yapmadan okula gitmektedir. Aynı şekilde bu okul çağındaki çocuklarımızın ancak %15 ila 25'i diyetinde süt ve süt ürünlerine yer vermektedir. Geriye kalan kısmı daha çok biraz önce bahsettiğimiz kolalı içecekler, aromalı içecekler, işte bunun gibi zararlı ürünlere yer vermektedir. Aynı şekilde ergenlik çağındaki 9-17 yaş arası çocuklar arasında yapılan araştırmada da erkeklerin %13'ü, kızların 9.4'ü obezite sıkıntısı yaşamaktadır. Tüm bu sunumlarımızda bahsettiğimiz hususları göz önünde bulundurarak son cümle şunu söylemek istiyorum. Okul kantinleriyle ilgili denetimlerimizi hep birlikte ve duyarlı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli konuklar, şimdi de derneğimiz adına bir küçük konuşma yapmak üzere dernek başkan vekilimiz.
İl Milli Eğitim Müdürü, Sağlık İl Müdürlüğü'nden, Tarım Müdürlüğü'nden katılan arkadaşlar, okul müdürlerimiz, hocalarımız ve meslektaşlarım, kantinciler, hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu konuşmayı derneğimizin başkanı Hayrullah Çömlekçi yapacaktı. Ama geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı o burada yok. Hepinizden özür diliyor. Bu konuşma bana kaldı. Ben de herhangi bir hazırlık yapamadım. Onun için özür diliyorum ama şunu herkesin bilmesini istiyorum. Kantincilerin de birer çocukları var. Onlar da birer okula gidiyor ve onlar da okuldaki kantinden alışveriş yapıyor. Yani kantinciler şunu biliyor ki kötü bir şey yaptığında kendi çocuğu da bu işten zarar görecek. Ve şunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Çocuk sadece annesinin babasının çocuğu değil. Bu aynı zamanda herkesin çocuğu, ülkenin çocuğu, şehrin çocuğu. O çocuğu ne kadar sağlıklı, bilgili yetiştirirsek zararı da, kârı da bize olacağını biliyoruz. Ve şunu da iyi biliyoruz. Sevgi, saygı, hoşgörünün olduğu her yerde her şey ama her şey hallolur.
Teşekkür ediyorum. Ayrıca özür diliyorum. Kantinci arkadaşlar biliyorum söyleyeceğiniz çok şeyler var ama ileriki zamanlarda. Ayrıca bu toplantıyı düzenlediğiniz için, bizleri buraya çağırdığınız için müdürüm ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Şimdi konuşmalar yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Erdal Ayata Bey'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim. Buyurun.
Çok değerli mesai arkadaşlarım, değerli kantin yöneticileri ve çalışanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İlk konuşmalar başlangıçta rahat olur ama son konuşmalar sıkıcı olur. Ben sadece bir teşekkür konuşması yapacağım. Değerli arkadaşlar, eğitim sürekli olan bir şeydir. Eğitim her yerde yapılır. Okullarımızdaki kantincilerimizde eğitimin bir parçası olduğunu bilmesi gerekir ki öyledir. Öyle olduğuna da inanıyoruz. Okullarımızda aşağı yukarı Kayseri'de 730 okulumuz var. İlçelerimiz, küçük ilçeler hariç kantini olmayan okulumuz çok nadir. Buradan da anlaşılıyor ki bu kadar kalabalık bir toplantı Kayseri'de de ilk defa böyle bir toplantı yapıldı. Tabii bu bir bilgilendirme toplantısıydı. Özellikle Sağlık Müdürlüğümüze, Tarım İl Müdürlüğümüze ve bu işi hazırlayan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Belki bu konuşmalar çok detaylı bir konuşma oldu ama kantincileri ne kadar ilgilendirir, ilgilendirdiği bölümler var ama daha ziyade ben biraz önce Başkan Vekilimizin de söylediği gibi birçoğumuz veliyiz. Çocuk yetiştiriyoruz. En azından hiç faydası olmasa da çocuklarımızın beslenmesiyle ilgili bilgi sahibi olduk diye düşünüyorum. Böyle algılamanızı da istiyorum. Değerli arkadaşlar, kantinler biliyorsunuz ilçelerimizin ihale usulüyle verilen bir yerler. Tabii ihalelerde arkadaşlarımız kapalı zarf oluyor bazen. Herkes müracaat ediyor. Bu müracaatlar neticesinde kim daha fazla ücret verirse kantin o kişiye veriliyor. Ancak bazen tabii bu kantini alacak kişilerin her yönü araştırılıyor. Suç durumu veya engelleyici bir şey varsa, eğer yoksa veriliyor. Yalnız burada dikkat ettiğimiz bir husus bazen bize dolaylı olarak geliyor.
Bana göre çok yüksek fiyatlarla kantinler kiralanıyor. Yani bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tabii herkes o kantini çalıştırabilmek adına mutlaka fiyatı yükseltiyor ama çok yüksek fiyat olunca bizim endişemiz şu, o paranın kazanılması konusunda arkadaşımız mutlaka bir çaba sarf edecek. O para nasıl çıkacak, nasıl kar edilecek, orada personel nasıl çalıştırılacak? Bu sefer onu kazanabilme adına farklı yollara girebilir. Yani ucuz mal alıp pahalıya satmak, kötüsünü alıp satmak gibi duruma düşebilir. Tabii onun da denetleyicileri var. Fiyatları kendi kafasına göre artıramaz. Fiyat listelerinin mutlaka asılması gerekir. Burada iyi örnek gösterilen kantinlerde fiyat listeleri gözüküyordu ama biz bazı okullarımızı denetlediğimizde fiyat listelerinin olmadığını görüyoruz. En azından okul idaresi ismi onaylı bir fiyat listesinin bütün öğrencilerin görebileceği bir yere asılması zorunludur diye biliyorum ve bunu da mutlaka arkadaşlarımız yerine getirsinler. Tabii bu kantin ihalelerinde fazla fiyat olunca da sıkıntı biraz önce ifade ettiğim gibi başka kanallara gidiyor. Biz Milli Eğitim olarak kantinlerden herhangi bir gelir beklentisi içerisinde değiliz. Yani aklınıza şöyle bir şey